Müridin birisiyle kıra çıktılar. Fırat Nehri'nin kenarına. Orada bir çeşme var. Köylü kadın kızlar da çeşmeden su götürüyorlar. Müridle pirimiz orada oturup yakınlarına bakıyor bunlara. Suyu alan gitti, suyu alan gitti, suyu alan gitti. En sonra bir tek bir kadın kaldı. Bir cenaze ağrı gibi ağlamaya başladı. Figana. Çok sürdü. O zaman müride dedi şunu git yokla. Bunu bir kadınlar kabını mı kırdılar, hakaret mi yaptılar, niye bu kadar figana ağlıyor? Mürid geldi, kadına sordu. Kadın dedi benim sanki soruncu. Derdime bir derman mı olacaksınız? Benim derdim büyük. Anam beni şeyh gönderdi. Cevap bekliyor. Ağrının sebebini söyleyeceksin. Kadın dedi bundan 20 sene evvel Fırat buradan akıyor. Fırat'ın bu tarafından o köyden oğluma nişan taktım, gelin geliyor. Fırat'ın bu tarafındaki köyümüz, gelin bize taraftan geliyor. Gelin oğlum akrabelerim 20 kişiden ibaret 20 sene oldu. Ayık şu noktaya gelince ters döndü, burada ömre gitti. 20 seneden beri her büre su almaya geldiğinde herkes gelip tenha kalınca ağlamadan gidemem. 20 seneden beri halım derdim bu. Gelip bunu söyleyince evliyalara aklı yetemez iş yaptırmak için önce bir şey yok. Ya derdini döker, ya yalvarır, yalvarır, ağlar onu acıdır, harekete geçirir, o zaman cereyan gelir, iş yapar. Kadın da bu hamla duyunca kadının yanına geldi mübarek, tekrar dinledi. Acıma, şefkat, merhamet damarları harekete geçti.
Allah Allah.
İki rekat namazda durdu.
Son secdesinde bir sefer haykırdı.
Vay.
Bir şey yok. Bir daha canı gönülden çok haykırdı. Bir şey. Üçüncü haykırıp bağırmasında kapının gösterdiği yerden <laughs> 7 seferler batan kayık inekleriyle beraber çıktılar kenara. Kenara çıkıp geldiler. Tekrar bir daha secdeye kapandı. Ya Rabbi, bu kuluna yaptığın ihsan çok. Hamdü şükürler olsun. Yalnız Ya Rabbi sen bunu bir anda yapmaya kadir muktedirsin. Bu biçare kulunu, aciz kulunu niye üstüne artık? Bunu bir seferde yapar. Ya Abdülkadir ben bir sefer, bir anda yapmaya kadir muktedirim. Fakat benim işim acele olmaz. Kullarıma tanıtmak, bildirmek için ben işi acele yapmam, tenha. Sakin sakin yaparım, kullarıma bildirmek için tenha. Üçe bıraktım yaptılar. Mısır'da kendine aşık olmuş, ismi de yazılı ama fakat hayatına ulaşamamış bir zat, 40 kişi gelecekler Bağdat'a ziyaret intisap için çıktılar. Bağdat'tan geldiler ki hayatta yok, ahirete irtihal etmiş. Gözyaşıyla kapılar diye çalar. Ama beceri bulur. Beceri başına gelir. Çeşitli ebedli hayal korkulara, ruhaniyetine kavuşamadım. Bir kere tek yüzünü görseydim, ben hayat böyle. Cenab-ı Hakk'ın yalvardı. Mezar açıldı. Aynen sağlıklı gibi gelip 40 kişiye hoş geldiniz, mübarek geldiniz deyip ve hem onları derslerinde intisap ettirdi, derslerinde geri çekildi yerine. Allah hürmetlerine layık etsin.